Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videomuzda yedi saniye challenge yapacağız. Ee, ben kardeşime üç kere vereceğim. O bana üç kere verecek. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada kardeşimiz de bağırıyor. İsterseniz kardeşimiz gösterelim. Getirsene.
Getireyim.
Evet arkadaşlar, bu da en küçük kardeşimiz Elif Su. <laughs> Gülüyor.
Tablet almaya uğraşıyor şu anda.
Kaldır ayağı. Bir dakika. <laughs> Tablet almaya uğraşıyor arkadaşlar. Durun.
Tamam, ben Elif'i şimdi getiriyorum.
Evet arkadaşlar, biz de videomuza başlayalım isterseniz. Öncelikle ben çekeceğim.
Niye sen? Neyse tamam.
<sighs> Elime bir tane çektim. yedi saniye içinde bir bardak su getir.
Bir dakika hazırlanayım.
<laughs> Bir dakika. <clears throat> bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Getirdim.
Tamam arkadaşlar.
Hmm, tamam. Koyayım.
Şimdi sıra kardeşim bana soracak. <clears throat>
<clears throat> Soruyorum. Aldım. Basmayacağım. yedi saniye içinde kalemliğinden bir kalem getir. Başlatıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Getirdim arkadaşlar.
<laughs> Öldüm. Ne oldu? Evet, şunu mu çekmiştim? Tamam. Sıra ablamda.
Evet arkadaşlar. Çektim.
Hazırlanayım ben.
yedi saniye içinde evin her odasına gir.
Bir dakika.
Evet. Ya üç odaya girecek zaten. Evet. bir, iki, üç. bir, iki, üç, <laughs> dört, beş, altı, yedi.
Girdim. Girdim.
Evet.
Oh, girdim.
Evet arkadaşlar, girdi.
Ben girerim canım, benden her şey beklenir. <laughs> Sıra bende arkadaşlar.
Doğru düzgün aç şunu.
yedi saniye içinde saçını güzelce bağla.
Ne?
Hadi bağla.
Ne? O zaman saçımı açmam lazım.
<laughs> Aç bağlayayım. Dur bir dakika sayayım. Ha, gel burada bağla hop, nereye?
Evet.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kazanamadım.
<laughs>
İki birsin şu anda. Ben yeniyorum arkadaşlar. Ben.
Evet arkadaşlar, kazanamadım. <laughs> Kazanamadım ya.
Evet söyle bakalım.
Sıra bende. Elif Su. Evet. yedi saniye içinde kendine on tokat at.
Oha! <laughs> Başla.
Ya.
<clears throat>
bir, iki, üç. bir, iki, <laughs> beş.
Yaptım, bitti.
Tamam, kazandı. Sıra bende.
Ah, üstümden bir yük kalktı. Gerçek. <laughs> Yırtıldı arkadaşlar. yedi saniye içinde bir tane hikaye kitabı getir. Hadi bakalım. Bir, iki,
Ya saniye sayıyor sandım.
<laughs> bir, iki, üç.
Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben kazandım. <laughs>
Ya hikaye kitabı bulamadım ya. Saniye olunca bulamadım.
Ben kazandım. üç bir yendim arkadaşlar.
Sonra bana bir ceza videosu çekeceğiz.
Cezalı olacak. Durun bir ceza düşüneyim.
Bir dakika. Dur bir. Gel. Evet arkadaşlar, kardeşim bana su serpecek yüzüme.
Videoyu aç. Su dökeceğim. <clears throat>
İsterseniz <laughs> tablete sıçratma. Bir dakika, ben baş at deyince tamam. <laughs> Bir, iki, üç.
Ya elini kolunu çek.
Aa, üstüme gelmesin.
<laughs> Oh, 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 oh. Canıma değsin, canıma değsin.
Evet arkadaşlar, suratımı <laughs> yedim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz aşağıya da yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Bekliyoruz. Görüşmek, görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.